Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Turkcell ile birlikte devam edelim. Turkcell şirketimiz tarafında teknik manada hala ana referans trendler devam ediyor. Hala şirkette herhangi bir bozulmada dikkat çekmiyor. iki yüz günlük teknik hareketli ortalaması ve trend desteği. Takip ettiğimiz ana konular bunlar. Bu fiyatlamaların üstünde kapanışlar biz yaptığımız müddetçe bize herhangi bir sorun beklemediğini düşünmeye devam ediyoruz. Kanalımız şurası. Bakın görmüş olduğunuz kanalımız şu bölgedir. Birçok kez bu noktaya doğru gelen bir Turkcell biz hep gördük. iki yüz günlük ortalama kimi zaman da bu trend desteği ama dönüş. iki yüz günlük ortalama gördüğünüz gibi düşüş ama dönüş. Tekrar düşüş, düşüş, haklısınız ama yine tepki ve dönüş. Tekrar düşüş, tekrar tepki. Yani biz bu fiyatlamanın altına inmediğimiz müddetçe önümüz, yönümüz, yolumuz yukarı yöne açık olmaya devam edecektir. Orta vadede, uzun vadede bilginize demeye devam ediyoruz öncelikle. Şirket bu fiyatlamanın üstü kapattıkça bugüne kadar hep yukarıyı istemiştir. O yüzden burası kritik bir bölge aynı zamanda. Yani Turkcell şirketi seksen altı Türk Lirası seviyesinin bakın seksen üç ve seksen altı teknik seviyelerinin altına inmediği müddetçe hiç bozulma yaşamamıştır. Daha basit bir ifade, yani hep bir düşmüşüzdür, haklısınız ama hep buradan dönmüşüzdür. Bu yüzden Turkcell'de seksen üç seksen altı izlemeye devam ediyoruz. Bu fiyatlamaların üstüne kapanışlar geldiği müddetçe Turkcell'in bir buçuk yıldan bu yana hep yükseliş yönlü bir mücadele içinde olduğunu görebiliyoruz. Ve trend devam ettikçe de hep piyasada buldukça da hep yukarı yönlü gideceğini ve hedefler anlatacağımızı vurguluyoruz. Bu yukarı yönlü hareketlerin ilki mümkün mertebe tabii ki de doksan yedi doksan sekiz aralığı olacak önümüzdeki süreçte bilginize. Öncelikle bu bir. Yani şirket tabii ki son dönemlerde doksan üçleri kırması, tepkiden çıkmış olması iyi haberler. doksan üç doksan dört bir, Orası kırıldı. doksan sekiz şimdi hedef iki. Orayı kırmakla uğraşıyoruz. doksan sekiz sonrasında yüz dört, yüz beş var. Hedef üç, daha sonra yüz dokuz var. Hedef olmak üzere bilginize. Yani Turkcell'in hala potansiyeli mümkündür. Ve tahtanın seksen üç seksen altı altına inmedikçe de piyasa beklemektedir bilginize. Ama siz diyorsanız ki benim Turkcell'den bu dört hedeften fazla ve daha yukarıda bir beklentim var. Onun için erken. Yani eğer Turkcell'imiz bu yüz dokuzlu fiyatlarda bulunan üst boyun çizgisini kırıp geçerse, bak şurada bir sıkışması var. Biliyor musunuz? Bu eğilimi kıramıyor. Yani burasını aşamıyor. Bu aşamadığı noktayı aşıp geçerse yukarı yönlü kabul. Çok daha farklı fiyatlara, daha iyi hedeflere doğru Turkcell'de ilerleyeceğimizi ancak öyle söyleyeceğiz bilginize. Ama bunları aşamadan pek bir beklentiye girmek doğru gözükmez. Dalgalanma devam eder. Alt bölge seksen üç seksen altı. Üst bölgede ana referans yüz beş yüz dokuz. Böyle şirketimiz bu bantta git gel yapmaya devam edecektir bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listesine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.